Hatice genç ve güzel bir kızdı. Köyden komşuları Ahmet ile evlenmiş, Ahmet'in annesi Firuze Hanım'la yaşadığı eve yerleşmişti. Hatice Ahmet'in ailesiyle yaşamayı sorun etmemişti. Ahmet'in annesi Firuze Hanım da durumdan memnundu. Hatice'ye ev işlerini yaptırıyor, kendisi daha az yoruluyordu. Ama bir süre sonra Ahmet'in evden ayrılması gerekti. Uzun bir süre evden ayrı kalacaktı. Eşi Hatice'yi annesi Firuze Hanım'a emanet ederek uzaklara gitti. Hatice güzeldi. Çevredeki erkeklerin de gözü haliyle Hatice'nin üzerindeydi. Firuze Hanım bu durumu ilk başlarda umursamasa da köy yerinde bir dedikodu çıkmasını önlemek için Hatice'ye dışarı çıkmayı yasakladı. Hatice bunu sorun etmiyor, kocasının dönmesini bekliyordu. Fakat Firuze Hanım tutumunu gün geçtikçe sertleştiriyordu. Hatice'ye camlara bile yaklaşmayı yasaklamıştı. Bunun nedenini sorduğunda ise Firuze Hanım, biliyorum senin derdin başka erkeklerle beraber olmak olduğunu, bu evden dışarıya adımını dahi atamayacaksın diyordu. Firuze Hanım anlamsız bir vesvesenin ağındaydı. Hayatı Hatice'ye zindan ediyordu. Firuze Hanım bir gün rüyasında gelini Hatice'nin evden kaçtığını görmüş, rüyasına giren zat Hatice'nin bir odaya kapatılması gerektiğini söylemişti. Firuze Hanım rüyadan çok etkilenmiş ve ilk iş olarak Hatice'ye odasından dahi çıkmayı yasaklamıştı. Oğlunun gidişinden sonra Firuze Hanım köydeki arkadaşlarıyla da arasına mesafe koymuş, kimseyle görüşmüyordu. Hatice çoğu zaman onu kendi kendine konuşurken duyuyordu. Artık durumdan korkmaya başlamıştı ama elinden bir şey gelmiyordu. Ne kadar yalvarsa da kayınvalidesi Firuze Hanım Hatice'nin odasının camlarını bile tahtalar çakmış, onu karanlığa mahkum etmişti. Aylar geçiyor, Hatice gitgide o karanlık odada zayıflıyordu. Firuze Hanım sadece yemek verip kapısının üstüne kilitliyordu. Bu şekilde tehlikelerden uzak olduğunu hayal ediyordu. Sonunda Hatice hastalanmış, çok zayıf düşmüştü. Kış gelince durumu iyicene kötüleşti. Soğuğa dayanamayıp o kuytu ve karanlık odada öldü. Firuze Hanım Hatice'nin öldüğünü fark edince dehşete kapıldı. Suçlu durumuna düşmekten korkuyordu ama cesetten kurtulmak tek çareydi. Gecenin karanlığında bahçesinin uzak bir yerine Hatice'yi gömdü ve kimseye bir şey söylemedi. Bir iki gün sonra ise komşularına Hatice'nin evden kaçtığını, muhtemelen yan köyden biriyle beraber olduğunu, onun çok kötü bir kadın olduğunu, oğluna ihanet ettiği dedikodusunu yaymıştı. Oğlu kışın bitiminde eve dönecekti. Asıl ona ne diyeceğini düşünüyordu. Rüyalarına giren zat artık Firuze Hanım'ın huzur bulabileceğini söylüyordu. Firuze Hanım çarenin oğlu gelmeden önce yeni bir gelin adayı bulmak olduğunu düşünmeye başlamıştı. Oğlunun ihanet karşısında duyacağı büyük acıyı yeni bir gelinle hafifletecekti. Onun için bu durum bu kadar basitti. Köye haber salıp bir gelin adayı aradıklarını söyledi. Bu arada Hatice'nin öldüğü odaya dahi girmeye cesaret edemiyordu. Oğlu gelmeden tahtaları söküp odayı temizlemesi lazımdı. Ama bunu yapamıyordu. Bir gece rüyasında Hatice'nin odasından anne diye bir fısıltı geldiğini duydu.
Rüyasında korkudan titriyordu. Uyandığında bunun bir rüya olduğuna şükretmişti. O odayı temizlemesi gerektiğini biliyordu. Böyle rüyalardan ancak bu şekilde kurtulacağını düşünmüştü. O gece su içmek için kalktığında Hatice'nin odasının kapısının aralık olduğunu fark etti. Kapılar eskiydi, kilitlememişti de. Açılması normal diye düşündü. Kapıyı kapatmak için yaklaştığında içeride bir karartının yatağının üzerinde oturduğunu gördü. Korkudan dona kalmış şekilde kapıyı kapattı ve kilitledi. Sabah olduğunda bunun gece gece bir hayal olduğunu kendine inandırmıştı. Sabahın cesaretiyle odasının kapısını açtığında tabii ki içeride bir şey yoktu. Firuze Hanım kapıyı kilitleyip rahat bir nefes aldı. Bu arada köydeki arkadaşları yeni gelin adayları olduğunu istediği zaman tanıştırabileceğini söylemişti. Öyle de oldu. Bir bir Firuze Hanım'ın kapısını çalıp onunla sohbet ediyorlardı. İlk gelini Firuze Hanım beğenmemişti. Onun için fazla cılızdı. İstediği gibi ev işlerini yapamaz diye düşündü. İkinci kapısını çalanı ise daha önce görmediği bir kızdı. Ondan etkilenmişti. Hem güçlü görünüyordu hem de çok saygılıydı. Onu tekrar evine davet etmişti. Oğluna Hatice'yi unutturur diye düşünüyordu. Bu arada oğluna mektup yazıp duruma haber bile vermişti. Hatice'nin ihanetini abartarak anlatmıştı. Akşam olduğunda Firuze Hanım'ın içini bir karartı kaplıyordu. O akşam mum ışığında otururken esen bir rüzgar bütün ışıkları söndürmüştü. Herhalde bir cam açıldı diye düşünürken bazı fısıltılar işitilmeye başladı. Duydukları anlamsız kelimelerdi. Ses sanki odanın öteki ucundan geliyordu. Firuze Hanım hemen mumu alıp yakmak için davransa da sanki bir şey mumu uzaklaştırıyordu. Firuze Hanım'ın duyduğu son cümle bir kapı sesi ve anne oldu. Nihayet mumu yakabilmişti. Kalbi deli gibi çarpıyordu. Hemen gidip duvarda asılı duran tüfeğini aldı ve evin içinde dolaşmaya başladı. Hiçbir şey yoktu. Sadece Hatice'nin odasının kapısını açmaya cesaret edemiyordu. Artık Hatice'nin onu rahatsız ettiğini düşünmeye başlamıştı. Bahçede Hatice'yi gömdüğü yerin yanına gidip Hatice'ye onu rahat bırakması için bağırıyordu. O gece uyuyamamıştı. Ertesi gün biraz hazırlık yapması lazımdı. Yeni gelin adayı tekrar ziyaretine gelecekti. Nihayet ertesi gün akşam üzeri olmuş, yeni gelin adayı Firuze Hanım'a gelmişti. Firuze Hanım onu çok iyi karşıladı. Kız da çok saygılı bir şekilde davranıyordu. Ama Firuze Hanım'ın içinde herhangi bir sevgi yoktu. Tek derdi oğlunu kandırabilmekti. Bolca sohbet etmişlerdi. Kız dediğine göre çevre köydendi. Abisiyle gelmişti. Abisi de köy kahvesinde onu bekliyordu. Otururlarken kız Firuze Hanım'a Hatice'nin odasını işaret ederek odada kim kalıyor diye sordu. Dışarıdan girerken penceresindeki tahtaları görmüştü. Firuze Hanım, orası şimdilik boş. Biraz tamirat yapılacak, kısmetse sen ve oğlum odada kalacaksınız dedi. Kız durumdan mutlu görünüyordu. Ama ister istemez Hatice'yi de sormak istiyordu.
Firuze Hanım sürekli konuyu değiştirip duruyordu. Sonunda konuyu kapatmak için Firuze Hanım, "Kızım sana bir çay daha koyayım. Akşam oldu neredeyse. Abini çağır da alsın seni artık," dedi. Ve çay koymak için mutfağa girdi. Elinde çay mutfaktan çıktığında gördüğü manzara karşısında bardağı yere düşürmüştü. Hatice'nin odasının kapısı açılmıştı. Kız ortada yoktu. Firuze Hanım korkak adımlarla yavaş yavaş Hatice'nin odasına yaklaştığında Hatice'nin öldüğü yatağın üzerinde yeni gelin adayının oturduğunu gördü. Dosdoğru kendisine bakıyordu. Firuze Hanım korkak bir sesle "Kızım ne yapıyorsun orada?" dese de kız daha önce olmadığı kadar kinli bir şekilde Firuze'ye bakarken "Anne hoş geldin odama. Buradan çıkmama izin vermedin. Senin yüzünden bu karanlık odada öldüm," dedi. Firuze Hanım korkudan dona kalmıştı. Kız Firuze Hanım'a "Anne artık bu odada beraber yaşayacağız," dedi. Ve ayağa kalkıp Firuze Hanım'ın üzerine doğru yürümeye başladı. O akşam tüm köyde Firuze Hanım'ın çığlıkları yankılanmıştı. Sesler üzerine komşular koşarak eve geldiğinde Firuze Hanım'ın parçalanmış cesedini buldular. Hatice sonunda intikamını almıştı.
Bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa YouTube kanalımız Esrarengiz Gerçekleri takip etmeyi unutmayın.